Efendim, biz sabah sekiz buçuktan sonra atölyeye geldik. Malzemeleri toplamaya çalıştık. Normalde dokuz buçukta çıkacaktık. Ama ilçe Milli Eğitim Müdürü karıştı işin içine, şu an belli değil. Bir de pitot tüpümüz bozuk. Onu çözmeye çalışıyoruz. Pitot tüpü de uçağın hızını ölçen bir alet normalde bir kenarda. Onunla hız sensörü yani ama çalışmıyor şu anda. Onsuz da nasıl uçacağımızı bilmiyoruz. Onlar da onu konuşuyorlar.
Tamam, çekme çekme. Evet, sıkıştık, tamam tamam. Çok fazla problemle karşılaşıyoruz. Ama şükür hepsini çözüyoruz. Yani mühendislik zaten böyle bir şeydir. Çok iyi tasarım yapmak değil, tasarımın karşılaştığı problemleri çözebilmektir. Değil mi Alperen?
Bana kısaca Solver Alperen derler efendim.
Alperen bize çöz bir şeyler be. <laughs>
Tamam Ahmet.
Arm ettim. Hazır olduğunda kalkabiliriz.
Çok, çok kalktım.
R T L aldı, R T L aldı. Alperen stabilizeye geçiyorum. Sende.
Mükemmel.
Harika. Niye o tarafa gitti?
Kanka R T L aldığımızda rüzgar sürükledi.
R T L mi ya?
R T L'e kendini attı.
Fly by wire.
Kanka toparlayamadığında ters döndüğünde R T L alıp düzeltmeye çalıştı. Ama bu sefer de yetişmedi.
Nasıl hissediyorsun? Bunu sormak istemezdim ama.
Sol tarafa kesinlikle gitmemeliydi. Sol tarafa doğru açılıp oraya düştüğü için şu anda yola bir yere düştü yani. Sağ tarafta düşmüş olsaydı ağaçlardan toplayabilirdik. Ama şu anda birine bir şey olmuş olmasından çok korkuyorum.
Herkes
Tekrar söyle.
on dokuz kırk bir nokta on dokuz on dokuz sıfır kırk bir nokta on dokuz on
kırk bir nokta
on dokuz on dokuz
on dokuz on dokuz.
sıfır sıfır kırk sıfır yok hayır. on dokuz on dokuz sıfır kırk. Alperen'e bunu araştırıp oradan.
Tak deyip deyip kalkıyor.
Alperen gülme gülme. <laughs>
Abi.
Geçmiş olsun cümleten.
Asla kayıtta bugün bu kadar.
Evet, bugünlük bu kadar.
Ama çok zor. Oradayken aldık şimdi bir anda motor çalıştı.
Disarm etmiştim ben.
Çalıştı.
Ne yapıyorsunuz şimdi? Söküyorsunuz.
Sonra börek falan yiyeceğiz hocam. Daha kahvaltı yapamadık
Evet hocam.
Ellerim böyle boş boş mu kalacaktı, gözümde yaş yaş mı olacak?
işte.
Ses kaydetmiyorsunuz değil mi?
Uçağı dümdüz süreceksin, kalkacak uçak yani.
Ben şey istedim ya, hemen kaldırayım da havada kendini toparlasın diye zaten.
Ha, yok işte daha havada bence daha rüzgar ağır. O yüzden zaten kalktığın anda bitti yani. Uçak bir ara ters döndü. Onu gördüm. Toparlayabildin mi? Onu orada ekrana bakmaya başladım artık nereye düşer diye.
Orada ben şöyle toparladım. Özellikle taklasının bitirmesini bekledim.
Ha, üzerimize doğru gelmeye başladığında aşırı tırstım. Çünkü bu taraftan rüzgar almaya başladı o anda. Buraya doğru çok yavaş geldi.
Ben orada niye bakta kaldım biliyor musun? Üstümüze doğru değil de şuradan şu tarafa doğru pozisyon olsaydı indirecektim direkt.
Hı hı.
Dedim şimdi kendime çakmayayım uçağı.
Ama orada da ne yaptın? Bu tarafa doğru gelirken bu taraftan sürmeye başladın ya. Keşke sol taraftan gitseydin. Hani döndün artık bu tarafa doğru. Buradan alma yani. Hem tehlikeli hem de zaten bu tarafa sürükleniyoruz yani. Onun yerine bu tarafa doğru alırsan
Börek yiyelim.
rüzgarı karşımıza almış oluruz. Anladın mı? Yükseliriz en azından. Pilot hatasıydı. Otopilotun hiçbir suçu yoktu. Pilot otopilotla kavga etti. Sonucunda düştük.
Yanlış şeyler yaptı. Evet. Erva, sen ne söylemek istersin? Hiçbir şey.
İlk uçuşumdu bu benim. <laughs> Böyle sonuçlandı.
İlk uçamayışımdı. <laughs>
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Biraz havada kalsaydı bari.
Havada kaldı canım.
Çok az kaldı.
Ne?
Kaldı mı?
Çok az kaldı. Daha doyamadım.
Havada kaldı.
üç saniye.
üç saniye.
Ben göremedim kaldığı anı.
Bakmadın değil mi?